Teknik direktör Yılmaz Vural'ın sağlık durumu ile ilgili açıklama yapıldı. Hastaneden yapılan açıklamada tecrübeli teknik adamın yoğun bakım tedavisinin sürdüğü ve sağlık durumunun ciddiyeti koruduğu belirtildi. Covid-19 tanısı ile 19 Kasım 2020 tarihinden itibaren tedavisi süren teknik direktör Yılmaz Vural, oksijen ihtiyacının artması üzerine bugün Acıbadem Altunizade Hastanesi'nde yoğun bakım ünitesine alındı. Yılmaz Vural'ın tedavisi ventilatör yani solunum cihazı altında devam ediyor. Acıbadem Altunizade Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Çağlar Çuhadaroğlu, Teknik Direktör Yılmaz Vural'ın sağlık durumu ile ilgili şu açıklamayı yaptı. 19 Kasım'da Covid-19 tanısı alarak tedavisine başlanan Yılmaz Vural, ayaktan takip edilmekteyken nefes darlığı gelişmesi nedeniyle 24 Kasım'da hastanemize yatırılmıştır. Hastanın oksijen ihtiyacının artması üzerine bugün öğle saatlerinde yoğun bakım ünitesine alınarak ventilatör altında takibi devam etmektedir. Hastanın durumu ciddiyetini korumakta olup gelişmeler ailenin izniyle paylaşılacaktır.